için belki caydırıcı olabilir ama herkes için değil. Ekstra önlemler, ekstra başka yaptırımların olması gerekiyor. Kaldı ki suça sürüklenen çocuk dediğimiz konseptte şimdi 24 yıl yatacaklar ama 24 yıl yatmayacaklar, hatta 11 yıl yatacaklar. Çünkü işte çocuk oldukları için vesaire, 18 yaşından küçük oldukları için yattıkları süre vesaire düşecek ama hani çıktıklarında ne olacak? Orada herhangi bir rehabilite edilecekler mi? Varsa bir antisosyal kişilik bozuklukları ya da herhangi bir kişilik bozuklukları, suça eğilimli herhangi bir geni, herhangi bir davranış örüntüsü varsa bunlar tedavi edilecek mi ya da bunlar bir şekilde kontrol altına alınacak mı? Bunların hepsi muamma. Yani burada gözyaşına göre adalet bekliyoruz aslında. Ki haklı da olabilir bir anne olarak. Çok sevdikleri birini kaybetmiş yakınlar olarak. Ama sistemin temeli bozuk. Yani önce bunu değiştirmemiz gerekiyor. Bu değişmeden daha çok Ahmetler olacak. Daha çok suça sürüklenen çocuklar olacak. Ve daha çok suç ve suçlular olacak. Çünkü sistemimiz bozuk. Yani bizim konuşmamız gereken şey Minguzzi davasında olan kararlar veya işte o acılı anne vesaire değil. Bu acılı anneleri bizim önümüze getiren bu bozuk sistem aslında. O yüzden hani burada şeyi söylemek istedim. Bu videoyu çekme sebebim de amacım da bu. Bizim kökü konuşmamız gerekiyor. Dalları değil. Biz sürekli dalları konuşuyoruz. Ama bizim kökü konuşmamız gerekiyor. Çünkü problem kökte. Evet, belki vicdanları çok da rahatlatan bir karar olmadı. Katılıyorum. Ama bugün onların istediği şekilde, Minguzzi ailesinin istediği şekilde bir sonuç çıksa bile bu caydırıcı olmayacak. Çünkü kök bozuk. Önce kök, önce kökü değiştirmemiz gerekiyor. Bunu söylemek istedim.